Merhabalar. Sinem Önder'in Tarifleri kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Kahvaltılarınıza lezzet katacak, pratik ve çok hafif bir poğaça tarifiyle karşınızdayım bugün. Hazırsanız hadi başlayalım. Uygun bir kabın içerisine yoğurdu, sıvı yağı, kabartma tozunu ve tuzu ekleyip karıştırıyorum. Daha sonra unu azar azar ilave edip yumuşak bir hamur elde ediyorum. Yapmış olduğum hamurun üzerini örtüp on dakika dinlendiriyorum. Dinlenmiş hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar koparıp bir kabın içerisine koymuş olduğum galeta ununa buluyorum. Ve önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Ekmek lezzetinde poğaçalarım servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.